Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün anneciğimle beraber turşu challenge yapacağız. E, turşuları annem kendisi yaptı. Bunu öncelikle belirtmemi istedi kendisi, değil mi? Yani daha yeni mi kurdun anne artık bilmiyorum ama turşuların kokusu şu an burnuma çok güzel geliyor. Burada kaç tane turşu var?
Benim de gel.
E, altışar tane turşu var.
Kaçın ne yapacaksın ki?
Bunları ilk bitiren <laughs> yani oyunu kazanacak. Bu arada spagettiden sonra bunları yiyebileceğime emin değilim. Yani sanki bir ceza çekecek gibiyim. O yüzden şanslı gibi gözüküyorsun.
Ben başta ya.
Bu arada arkadaşlar e, videoma başlamadan önce şöyle demek istiyorum. Anneme ben video zorluğu çektirmiyorum. Çekeceksin gibi hiçbir zorluğum yok.
Ben kendim kendim.
Annem tamamen kendisi yapmak istiyor.
Ben içimden geliyor.
Yani boşuna hani yorumlarınızı bilmeden bilmeyip yorum yapmanızı istemiyorum.
Ha, iç.
Bunu söylemek istedim. Bu arada e, istediğiniz videolar varsa hemen yorumlara belirtebilirsiniz.
Onun için
Biz de belki o videolarda videoları size sunabiliriz arkadaşlar. O zaman oyunumuza başlayalım.
başlayalım.
bir, iki, üç.
Babam
Elimizde yesek nasıl olur?
elimle yiyeceğim ben zaten.
Hmm. Çok güzel olmuş ya.
Can isteyen olun.
Allah hamileler varsa.
Kusura bakmasınlar.
Evet. Gerçekten de kusura bakmayın.
Hamile olanlar, haş yeriyenler kusura bakmasın can isteyenler.
Bu arada sirkesi çok olmuş.
Güzel. Bunu şimdi hep yemek.
Lazım değil de. Anne gözüm daldı.
Hava kötülüyor da. Hava kötülüyor, onu dinledim.
Evet, bugün dışarıda yağmur havası var.
Hava bulanık.
Hava çok güzel, tam gezmek için. Anne yiyemiyor. Sen iki tanesini bitirdin. Ben daha birinciyi bitiremedim.
Bre. Annem kesince.
Tam Çorum turşusu olmuş kızım.
<laughs> Çorum, bu arada Çorum'un biz neresi, neresindeniz anne? Ben gerçi Ankara'da doğdum ama.
Ne yapacaksın neresi? Ay içim yandı kız. Allah'a şey çok olmuş buna. Yeterli mi?
Ben yiyorum. Kaybedersen cezayı çekince.
Yeter ya.
Ben pes edersem şimdi cezayı ben mi yiyeceğim?
Fark etmez. Ben de yiyebilirim, sen de yiyebilirsin.
Bir tane daha ye de o zaman. İşte olmasın.
Nasıl yiyeyim? Yeter.
Bir tane daha ye hadi bakalım. Annem direkt pes ediyor.
Kızım yeter ya. Yedik yetmez mi?
Anne bir tane daha ye hadi.
E senin o yarımı yiyeyim ver. Sen kaybetmiş ol.
Hayır olmaz. Bak ben bunu yersem
Dörde dört mü olacak? Ben mi kaybedeceğim anam? Ben bir tek daha yemek istiyorum o zaman. Bir tek daha. Ama yiyemeyeceğim herhalde. Hı?
yiyeceksin. <laughs> Ya gerçekten yenilmiyor ya spagettinin üzerine.
Ama kadar
<laughs>
ben yedim. Tamam.
Ye onu. Hadi bakalım. <laughs>
Yiyeceğim daha. He?
Yiyeceğim. Ben de pes etmek yok.
<coughs> Yok kız. Yeter yavrum ya.
Annem pes etti. Ee, geriye üç buçuk tane turşusu kaldı. Benim dört tane var.
Dur.
O yüzden cezayı ben çekeceğim.
Kaybeden sen.
Cezamız da ee, burada arkadaşlar küçük limonlarımız var. Bunlar bayağı bir oldukça eşki oluyor. Şöyle göstereyim limonları. Değil mi anne?
Ufak şey aldım. Ha, neydi? Orada ne?
Cezayı sen de mi çekeceksin?
Aslında şöyle bana.
Evet aslında annem pes etti. Ben neden şey yapıyorum ki? Ben yerdim aslında.
Doğru. Pesiden benim. Ben mi
Annemin yemesi mi lazım? Neyse beraber yiyelim o zaman. Bu seferlik böyle olsun.
Ama limonun büyüğü bana gelmiş herhalde kız.
Al o zaman.
Dur bakayım. Yok. Haksızlık etmeyin kızım.
Bunlar bu arada gerçekten diğer limonlara göre bayağı bir eşki oluyor. Bunu söyleyelim. Yani böyle ceza hani şöyle olur mu diye sormayın. Değil mi?
Dur hele bir çekeyim.
Annem çekeceklerini ben ağzıma sıkıyorum.
Abo, bu ne? Ağzım.
Turşu, e, hmm, siz gene böyle ceza olmaz aslında. Tatlı olacak bunun üstüne. Eşki eşki. Ama çok da harika bir şey ya.
Değil mi? <laughs> Oh. Bu ne ya?
Ağzına ben senin ağzına sıksam şöyle.
Onu yaladıktan sonra benim ağzıma sokma ne olur.
E seninkine sık, seninki ne diyeyim?
Ben ağzıma sokmadım, gel.
Yok geç işte.
<laughs>
Ben istemiyorum ya.
Yeter. Ay bu ne? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğim gibi istediğiniz bir video varsa yorumlara, yoruma daha doğrusu yazabilirsiniz. Ben de bunları kayda alıp eğer e, yapabilirsem yapacağım arkadaşlar. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın.